Kaçak neredesin sen? Bu ne? Eviniz çok güzel İlay Hanım.
Siz de gelebilirsin burada.
Gelebilir miyim evine?
Evet. Burada.
Ay.
Bu.
Ay, evin içine geldim İlay. İlay beni misafir ediyor.
Burada.
Hı.
Ay, araba var. Bakın
Camlarımızı da kapatalım. Aa, çok güzelmiş.
Bak burada da var.
Oo, bu da çok güzelmiş.
Dur. Kapıyı kapatalım.
Kapıyı da kapat annem.
Ay.
Hı.
Tamam.
Tamam mı? Hoppa. Aferin.
Tamam.
Hı. Bana ne ikram edeceksin şimdi evinde? Bakayım şu camı da kapatalım İlay.
Ay. Ay. Evet.
Hı. Aa, bu ne? Hıçkırık mı tuttu?
Arkadaşlar.
<laughs> Terliklerini giy. Ben biraz bahçene bakayım İlay. Sana buradan pencereden bakayım. Tık tık tık. Burada mısın? Oradan bana bak. Merhaba komşu komşu. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Dışarı gelmek ister misin?
Evet.
Oo, biraz kayalım kayalım. Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar burada ne var?
Poppit. Oynayalım mı?
Ay.
Bakalım kim yenecek. 1, 2, 3 başla. Ben. Aa, mızıkçılık yaptın şu an. Ben gene bununla daha fazla yenerim. <laughs> Ya sen çok mızıkçı çıktın. <laughs> Ben yeniyorum, ben yeniyorum, ben yeniyorum, ben.
Ben yendim. Hadi birazcık kayalım.
Hadi kayalım birazcık. Hop düşme.
Arkadaşlar burada da
Aa, burada da popitlerimiz var.
Sen de al.
Tamam.
Hadi oturalım.
Oturalım aşkım. Başlayalım. Gene bakalım kim kazanacak. Bu sefer ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Ben, ben, ben. Ben kazandım. Bak benimkisi bitti.
Ben de kazandım. Şimdi sen.
O zaman değişelim mi?
Evet. Hayır.
<laughs>
Ah, hadi. Anne.
Sallanacak mı anneciğim?
Anne.
Aa, buraya yukarıdan binmen lazım. Ama bunu biraz öne çekeyim, olur mu? Biraz arkaya gitmiş çünkü. Bir dakika, sen çekil oradan aşkım. Bir dakika, şu oyuncakları biraz da böyle alalım. Hı. Şimdi oldu.
Şimdi
Heh. Kay. Kayacağım mı, sallanacağım mı? Karar ver sen de. Hoppala.
ay, ay.
Oturdun.
Açıldı.
Hadi bakalım sallan.
Anne sallanıyorum.
<laughs> Oo.
Ay.
Bunu sabitlemediğimiz için geliyor. Ne, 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 ne. Ayaklarını oraya koyma ama. Bence kaymalısın.
Anne kayacağım, kayacağım.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Hoppa. Çıkartamadım. İlay burada kaldı. <laughs> Hadi gel.
Hop.
Hoppi. Hoppi hoppi hoppi. Dinozor da bize bakıyor.
Şimdi kayalım biraz.
Hadi kay bakalım aşkım.
Bakayım.
Hadi.
Mutlu.
Gel.
Kayalım.
Kayalım. Hadi 1, 2, 3.
Oy.
<laughs>
Kaydım. Anne, hadi kenara bunu yapayım.
Tamam.
Oy.
Ben de mi oturayım?
Evet.
Hadi. Ne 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 ne.
İneceğim.
Tamam. Ben de indim.
Arkadaşlar burada hamurlar var.
Evet.
Arkadaşlar siz bunu, bunu, bunu.
Ama bakalım kurumuş mu bunlar? Evet anneciğim, biraz kurumuş ama.
Ama
Dur bakayım, çıkartayım.
anne olmadı.
Al, çıkarttım.
Anne. Hoş. Anne. Anne, bana aç.
O açık zaten anneciğim.
Anne, kalem.
Aa, burayı boyamıyoruz ama. Kağıt olursa boyuyoruz değil mi?
Anne, bunu.
Onu da mı açalım? <laughs>
Anne, Bu koyamadı da.
Yumuşak mı?
Evet. Yumuş.
Aa, bu çok güzel.
Evet.
Bu biraz sertleşmiş.
Evet. Anne bu da. Oy düştü. Arkadaşlar bakın.
Evet.
Mavi oy.
Mavi değil, yeşil, mor.
Oy çıkıyorum. Kola beş. Hadi evimize gidelim daha.
Bebeğini de al.
Tamam ve hoppala.
Bebeğini alıyor. Hamuru da mı götürüyorsun?
Ne?
Hamuru da mı götürüyorsun?
Evet.
Sen git, ben sana komşu komşu yapayım.
Tamam.
Komşu komşu.
Ne?
Merhaba.
Sıkışıyor.
Komşu komşu.
Ne?
<laughs>
Şimdi hadi. Beyler.
Komşu komşu.
Bu
Orada bir şey yok bir tanem, gel.
Annem çok bunu. Yok.
Arkadaşlar ben şimdi saklanacağım, eve gireceğim.
Durun. Komşu karşı.
<laughs> Bu sefer ben eve girdim, senden saklandım.
Anne. Baba bunu. Hoppala. Anne. Ah, kendim.
Aa, evine çok temiz kızsın diyeceğim de çok temiz kız değilsin bence, baksana evine. Biraz pasaklı kız çıktın sen.
Bye bye.
<laughs> Ben gidiyorum komşu, kendi evime gideceğim.
Neden? Neden?
Çünkü saat geç oldu artık.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar İlay'ı artık kendi evinde bırakıyoruz ve biz gidiyoruz. Görüşürüz İlay'cığım. Evini biraz temizle olur mu bu arada?
Hayır, ben de senin evine geldim.
<laughs> Hadi benle gel o zaman. Hoşça kal ev.
Hoşça kalın.